Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet, yeni bir video ile tekrar karşınızdayız kardeşlerim. Yaklaşık on dakikaya yakın yeni açılışımız var. Kapanış ve açılış fiyatlarımız olacaktır. Bu fiyatlarımız ekrandakiler kapanacak, yeni fiyatlar açılacak. Bakalım inşallah hangi yönde açılırız. Yukarı aşağı bekleyip göreceğiz. Peki kardeşlerim, piyasamızda bugün gelişmeler var mı? Herhangi bir gelişme yok. Bitcoin madeni e, Rusya'da hız kazanmış durumda. Bakınız, her ne kadar savaş gibi pozisyonda olsalar da yani bu kriz döneminde bu piyasa Bitcoin'e yarayabilir kardeşlerim. Yani kripto paralar ön seviyelere çıkabilirler. Çünkü Bitcoin bunu zaten kendi belirtti. Bütün piyasalar çökerken Bitcoin yüzde üç, iki gibi dört gibi geri çekilebildi. Ardından bir anda toparladı kendini. Sanki e, kriz hiç olmamış gibi neredeyse önceki fiyatlarına geldik. otuz dokuz bin kırk bin dolarlara yaklaştık. Evet, an itibariyle yüzde beşe yakın kripto paralara giriş var. Tekrar bir trilyon üzerine çıktık arkadaşlar. Total ikiye baktığımız zaman. Dominans yüzde bir buçukluk geri çekildi. kırk üçlü kırk iki buçuğa kadar geri çekildi. Bu da Bitcoin ve altcoin'lerde birazcık yükselişe neden olur. Tabii ki piyasamız şimdi, şimdilik güzel gidiyor arkadaşlar. Bence bu piyasamız yarın da güzel gidecek. Pazar günü belki öğleden sonra küçük bir düzeltme yaşayabiliriz. İnşallah önümüzdeki hafta güzel yerlere, yerlere gelebiliriz. Tabii ki anlattıklarımızın hiçbirisi kesinlikle bir yatırım tavsiyesi olarak nitelendirilmemelidir arkadaşlar. Öncelikle bugün öne çıkan coinlerden başlayalım arkadaşlar. Bitcoin ve Ethereum'dan sonra. Bitcoin'in dört saatlik grafiğine baktığımızda şu ekranı büyüteyim. Bazı kardeşlerimiz destek direnci hocam göremiyoruz dediler. Şöyle biraz büyütelim. Hatta satış alış bölümü zaten alışların olduğunu biliyoruz. Orayı da kaldırırsak biraz daha ekranımız büyür kardeşlerim. Evet, mumları da büyüttük. Arkadaşlar bakınız. Şurada, şurada şu anda bir direncimiz var. Bu direnç bir iki kez kırıldı, tekrar geri geldi. Bu direnç neydi arkadaşlar? Bu direnç otuz dokuz bin beş yüz dolardı. Bu kırıldı. Bakınız otuz dokuz bin sekiz yüze kadar iğne atıldı. Şu anda geri döndü. Aşağıda neyimiz var? E M A, E M A elli günlük. Bakınız şurası E M A elli günlük. Yeşil çizgi. ellinin üstünde seyrediyoruz. Yani bu elliyi kendine destek olarak almış görünüyor şu anda. Yani şunu uzatırsak bakınız buraları destek olarak almış Bitcoin an itibariyle. Peki şurayı silelim şimdi. Bakınız kardeşlerim. Peki bu direnç, bu direnç kırılıp Bitcoin üzerinde kalmayı başarırsa zaten önünde ne var? Önünde iki yüz günlük ortalama var arkadaşlar. Bakınız şurası iki yüz günlük ortalama. Bu zaten bize nereyi? Üzeri kırk bini gösteriyor. Ardından da kırk bir bin beş yüzler gelir. Peki günlüğüne baktığımızda bizim bunun güzel formasyonumuz var mı? Arkadaşlar günlükte henüz e, çok farklı bir şey görünmüyor. Gördüğümüz gibi onun da da bir direnci mevcut. otuz dokuz bin altı yüzde onun direnci günlükte. Onun kırması lazım. Günlükte ama elli günlük ortalamaların altında bakınız göründüğü gibi. Hala bir süper trendimizin günlükte sat sinyali devam ettiğini görüyoruz. Dönelim dört saatliğe. Evet, dört saatlik pozisyonda pozisyonumuz gayet güzel. Yani formasyon güzel görünüyor dört saatlikte. Peki bu yukarı alalım. Evet, Bitcoin'in durumu şimdilik böyle görünüyor. Bitcoin'e tekrar döneriz kardeşlerim. Ethereum'a geçelim. Peki Ethereum'daki durum ne? Ethereum'un grafiğini açalım. Şöyle ekranı yine büyütelim. Evet, çizdiğimiz formasyon iki saatlik formasyondu. Ne yapmış? Çalışmaya başlamış arkadaşlar. En son nereye iğne atmış? iki bin sekiz yüz kırk iki dolara kadar iğne atmış. Yani yine e, yükseliş yönünü doğru tahmin etmişiz kardeşlerim. Şimdi çoğu kardeşlerimiz der ki, hocam sizler bu piyasanın düşüşü, çıkışı ve yatayında her gün bizlerle berabersiniz. Bizleri terk etmiyorsunuz. Arkadaşlar sizler bizleri terk etmediğiniz sürece bizler sizleri zaten terk etmeyiz. Nefesimiz çıktığı sürece biz buradayız. Hemen hemen her gün en az en az bir video atıyoruz zaten. Ama zaman buldukça iki oluyor, üç oluyor. Bak bugün üçüncü videomuz bu. Ee, tabii ki yeni güne başladık. Yeni günün ilk videosu olmuş oluyor. Uyuyan kardeşlerimiz de kalktığında bu videoyu izleyebilirler. Ama tabii ki bizim de sizden ricamız videolarımızın içinde biraz uzun kalmanızdır kardeşlerimiz. Tabii ki zamanınız olursa, zamanı olmayanlar için sözümüz yok. Evet kardeşlerim, piyasada e, çoğu analizci kardeşlerimiz doğru dediğiniz gibi vakti olmayabilir ya da morali olmayabilir. Video çekmez, çeker, artık o da onların sorunu, kendi problemleri. Ona biz bir şey diyemeyiz. Herkesin hür ve iradesi ayrıdır. Bizler, ben kendi şahsım adına söylerim, ben her gün videomu çekerim kardeşim. İzlense de izlenmese de. İzleyen kardeşlerimizin canı sağ olsun, izlemeyenlerin de canı sağ olsun. Çünkü ben yatırımcı psikolojisini çok iyi anlayanlardanım kardeşlerim. Kendim de yatırımcı olduğum için sizleri ben iyi anlıyorum. Onun için de sizlerin en ufak bir morale ihtiyacınız olduğu anda ben devamlı burada olmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Tabii ki benim de bazen morale ihtiyacım oluyor ama bunu da siz benim moralimi de e, işte yorumda, like'da değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Arkadaşlar Ethereum an itibariyle bakınız şöyle baktığımızda yüzde kaçlık bir yukarı yönlü hareketimiz var? Yüzde altı buçuk. Bakınız bir anda hareketlendi. Şöyle bakalım. Anlık grafiğini açalım. Hareketi var mı? Şöyle bakınız arkadaşlar. Birazcık geri çekilmesinin ardından tekrar hareketlenmeye dönmüş durumda. Bugün nereler test etmiş arkadaşlar? iki bin sekiz yüz otuz beş doları zaten az önce de dedik dört saatlikte. Bakınız burayı test etmiş. Al sinyalinin devam ettiğini görüyoruz. Şu anda da yüzde altı nokta altmış yukarıda ve iki bin yedi yüz altmış dokuz dolar seviyelerindeyiz. Onun da dere-, desteği, direnci belli zaten. Şu anda ekranı büyüttük ve görüyorsunuz ki burada Ethereum'un şurası Ethereum için bir dirençtir kardeşim. Evet. Şurayı çizersek çizebildik mi? Çizdik. Evet, burası direnç. Desteği, desteği bakınız da aşağıda, destekten uzakta şu anda. Destek burası. Destekten uzakta. Bir e, toba formasyonu var. Omuz, baş ve omuz. Yani e, ters omuz, baş ve omuz bir formasyonumuz var. Bu da her zaman olduğu gibi çizdiğimiz derinliği e, yukarı yönlü atabilir şeklinde yorumlayabiliriz arkadaşlar. Evet, Ethereum'da diyebileceğim bu. Ethereum bakınız kırdı burayı, kırdı. Şu anda Ethereum şu formasyonu tamamlıyor arkadaşlar. Yani iki bin dokuz yüz dolara doğru gidiyor şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve yeni fiyata geçtik. Gördüğünüz gibi Ethereum ve Bitcoin'in analizini yaparken fiyata geçtik. Bitcoin küçük bir kırmızı, Ethereum küçük bir yeşillikte piyasaya girdi şimdilik. Evet kardeşlerim, piyasanın durumu az sonra hepsi çıkar. Yavaş yavaş geçelim. Matic arkadaşlar. Matic yüzde dokuz ona yakın bir yukarı yönlü hareketiyle bugün e, ne yaptı? Güzel bir yükseliş yaptı. Formasyon nasıl çalışıyor görüyorsunuz değil mi? Yarıya kadar çalışmış. dört saatlik çünkü her mum dört saat arkadaşlar. Şimdi bazı kardeşlerimiz der ki hocam ya nerede çıkıyoruz ya? Nerede yükseliş var diye yorum yazıyor kardeşim. Bazıları da videoyu izlemeden yazıyor bunu. Bir izle kardeşim, izle. Videoda ne demişim ben? Sana ben dakikalık grafik açarak mı çıkıyor demişim yoksa dört saatlik ya da günlük grafikte mi çıkıyor demişim. Bir bak kardeşim, bir bak. Videodan sonra düşebilir ama formasyon günlük ya da saat, dört saatlik grafiği düşündüğün zaman evet bunu üç dört gün alabilir. Sen önce bunu bekle bakalım üç dört gün. Hocanın formasyonları yerine geliyor mu?
Evet. Yani bunu anlatmak istiyorum ben. Video yayınlanır yayınlanmaz geri de çekilebilir. Yüzde ikişer üçer düşebilir arkadaşlar. Ama ardından formasyonu tamamlanacağı için geri dönecektir. O formasyon tamamlanır arkadaşlar. Piyasadan olumsuz bir haber gelmezse o geri çekilmeler de olsa o formasyonu tamamlayacaktır kardeşim. Evet. Matic yeşile döndü şu anda bakıyoruz. Matic'in fiyatı nerelerde? bir buçuk dolar seviyelerinde arkadaşlar. Nereye iğne attık bugün? bir elli sekize kadar bir altıya yaklaştı. Matic'te durum bu. Gelelim AVAX'a. Arkadaşlar AVAX an itibariyle birazcık kırmızıda şu anda. Piyasa geneli sanki tekrar kırmızıya dönüyormuş gibi bir hava var an itibariyle. Bakınız. Hatta şöyle ben dakikalık grafiğini açacağım çünkü açılış e, itibariyle kimin nereye gittiğini daha iyi görebiliriz kardeşlerim. Bakınız burası anlık hareketinin yapabileceği bir grafik. Evet, gördüğünüz gibi açılışı e, kırmızıya dönerken yaptı ama hemen ne yaptı? Aldı, yukarıya doğru AVAX gidiyor şimdilik. Fiyat olarak da seksen dolar, seksen bir dolar bandında. Bugün arkadaşlar e, nereyi görmüş en son? seksen iki doları görmüş AVAX. Evet, AVAX'ta durum bu. Gelelim Fantom kardeşlerim. Bugün yüzde on yükseliş yapan bir Fantom'dan bahsediyoruz. Fantom yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Şu anda geri çekilme yok arkadaşlar Fantom'da. Fantom her an çok güzel yerlere gelebilir. Saatine dönecek olursak gördüğünüz gibi bu bugünkü yükselişi Fantom'un. Fantom'un saatlikteki formasyonu nereyi gösterir? bir dokuzu gösterir arkadaşlar saatlikteki. dört saatlikteki formasyonu zaten şu anda önünde bir yetmişlik dirence dayanmış durumda. Bunu bugün buraya geleceğinden bahsetmiştik. iki saatliğinde yanılmıyorsam değil mi? Evet, iki saatliğinde burayı test edebilir demiştik. Şuradaki derinliği milimetrik çalışmış arkadaşlar. Evet, Fantom için yanılmamışız. Yine bunu nokta atışını almışız. Peki C R O'ya bakıyoruz. C R O'da da direnç kırılmak üzere. kırk iki dolar direnci var. Yani sıfır kırk bir sekizlerde şu anda. Eğer bu direnci kırarsa. Bu direnci kırdığımız zaman arkadaşlar yukarıda ne var? Yukarıda kırk beş dolarlık bir direnç var. Desteklerden uzaklaştılar arkadaşlar. Çünkü destek neresi kaldı? Destek bu şurada kaldı arkadaşlar. Burası destek, burası da dirençtir biliyorsunuz. Peki yeni giren arkadaşlar için nasıl anlatırız bu destek direnci? Arkadaşım bakınız, destek deyince şurayı evin tabanı olarak düşünün. Yani burası evin tabanı, ayağınızın bastığı yer. Siz de şuradasınız. Bakınız, siz de şuradasınız. Yani burada da siz varsınız. Öyleyse Burası destek, ayağımızın bastığı yer. Direnç kafamızın değdiği yer arkadaşım. Burası da dirençtir. Bakınız. Direnç yukarıdaki, destek aşağıdaki. Yani evin tabanı direnç, odanın tabanı üst seviyesi de şey destek, üst seviyesi de direnç olur. Peki hocam kırıldığı zaman ne olur? Arkadaşım alttan başlayalım. Bu direnç aşağı yönlü kırıldığı zaman şey destek, kırılan destekler dirence, de, dirençler de desteğe dönüşür. Bakınız buraya geldik. Burası olduğu zaman direnç oldu. Dirence dönüştü. Yani aşağıya kırdığımız zaman dirence dönüştü. Burayı kırar isek arkadaşlar üstüne çıktığımız zaman mum hareketleri burası o zaman onun için bir destek görevi görür artık. Yani kırılan dirençler desteğe, destekler de dirence dönüşür. Umarım burayı anladık. Hem bir ders mahiyetinde oldu arkadaşlar, hem de yavaş yavaş piyasanın da nereye döndüğünü gördük. Arkadaşlar Fantom yüzde birin üzerinde arttı şu anda tekrar yukarı yönlü. Piyasamız tekrar yeşile döndü. Kırmızı açılışın ardından yeşile döndü. A M P kardeşim. A M P, A M P'ta da güzel bir yükseliş var. Bakınız şey, bugün nereye kadar gelmiş, en son iğne yatmış? sıfır nokta sıfır otuzlara gelmiş. Şu an yirmi dokuz on yedilerde küçük bir kırmızıda, biraz sonra o da düzeltebilir kendini. JASMY. Evet. JASMY bugün ne yaptı arkadaşlar? Bugün bir uçuş yapmıştı JASMY. Ardından şu uçuşun ardından tekrar düzeltmesini yaptı ama yine dört beş gibi yükselişi vardı. E, sıfır sıfır on sekizlere kadar e, şu anda gerilemiş görünüyor. Hatta bunun yükselişin ardından sıfır on yedilere kadar geri çekilme oldu. Şu an yine on sekizin üzerinde. Nereye iğne attı? sıfır sıfır yirmi beş dolarlara kadar iğne attı. An itibariyle yüzde bir yeşilde JASMY. S L P. S L P de an itibariyle yüzde bir yeşilde arkadaşlar, bakınız. yüzde bir yeşilde. Bugün S L P birazcık yataya bağlamış görünüyor. Her ne kadar bakınız, her ne kadar küçük yönlü aşağı yönlü hareketleri olsa da yukarıdakini aşağıya kadar geri çektiğinde aynı seviyeye tekrar geri çıkmış bakınız. Yani amaç buradaki direnci kırmaktı arkadaşlar. Bu direnci kıra-, kırmak için bir kez iğneledi, iki kez iğneledi, üç kez iğneledi. Eğer şimdiki iğnesinde kırarsa geleceği yer burasıdır arkadaşlar. Yani sıfır sıfır yirmi yedi dolarlardır. Evet. Ee, B T T'ye zaten bugün baktık, fazla vakit ge-, şey yapmaya gerek yok. Şöyle S X P'ye bakalım. Bakınız güzel bir yükseliş yaptı bugün. Nerelerden gelmiş arkadaşlar? Ee, yani yirmi beşinde yirmi beşinde nereden gelmiş arkadaşlar? Şurası yirmi beşi. Evet, yirmi beşi şurası. Fiyat olarak bir yirmilerden. bir yirmilerden bir yirmi dokuza kadar geldi bugün. Evet. Şu anda bir yirmi dokuz, bir otuza doğru gidiyor. Kırması gereken arkadaşlar önünde buranın dire-, direnci var bakınız. Bu direnci kırması gerekir. Bu direnç de bir otuz dörttür. Bu direnci kırarsa tekrar alır yukarıya doğru gider. HBAR'a bakalım. HBAR kardeşlerim yüzde bire yakın yukarı yönlü hareket. Bakınız. Birinci formasyon milimetrik gelmiş HBAR'da. Görüyorsunuz değil mi? Bakınız. Burası yine tam nokta atışıdır kardeşim. Bakınız burası ve burası attığı iğne. Milimetrik olarak burayı vurmuşuz zaten. Peki nereye kadar, kaç dolar gelmiş? sıfır yirmi dört dolar yapmış bugün haber. Şu anda sıfır yirmi iki altmış sekiz, yirmi ikilerde. E peki hocam tamam güzel dediniz de HBAR e, geri çekilmiş arkadaşlar, geri çekilebilir. Çekilebilir. Bakınız burada da hatta aynı pozisyonu geri çekildi. Ama şu formasyonun tamamlanması lazım dedik ki tamamladı ve duramadı yukarıda. Kaç tane e, ne yaptı bakınız. Birinci direnci kırdı, ikinci direnci kırdı. Üçe gücü yetmedi daha, gücü bitti. Bu şeye benzer. Yokuşa bir araba çıkar da e, ne yapar? Yokuşun yarısında kalır. Tekrar geri gelmesi lazım hız yapması için. Bu da şu anda onu yapıyor galiba. Evet. Kardeşlerim bu şu anda yüzde birlik yukarı yönlü hareket kırmış burayı zaten. Yani buradaki desteğimiz, şey direncimiz artık destek oldu onun için, HBAR için. HBAR çok sağlam yerlere gelecektir kardeşim. Tabii ki yatırım tavsiyesi olarak buradaki anlattıklarımızın hiçbirini değerlendirmeyiniz. Cardano'ya bakalım arkadaşlar bir de. Cardano'da da ha şunu söyleyeyim. Cardano iki bin yirmi ikinin yıldızı olabilir bakınız. iki bin yirmi birde adından çok bahsetti. Beklenen noktayı, beklenen hedef fiyatları gelmedi. Cardano iki bin yirmi ikinin yıldızı olabilir. Bunu da bir kenara not alın. Arkadaşlar şu anda Cardano yukarı yönlü gidiyor. bir dolara doğru gitmiş, gider zaten. Şu anda sıfır doksan birde. Onun yolu açık. Analize bile gerek yok. Şurada dirence kadar yolu açık şu anda. sıfır doksan altı direnci var. Oyalanmasa anında bir dolarda. Evet. Terra Luna. Ay maşallah maşallah. Arkadaşlar formasyonun yarısı tamamlanmış bakınız. Diğer mum da başlamış. Formasyonun bu, bu mum formasyonu tamamlar. seksen iki dedik tamamlarsa şu an yetmiş üçlerde. Evet. Gayet de güzel çalışıyor ve yön yukarı. Düğümü de atmışız burada bakınız. E M A'nın şurayı büyütürsem daha rahat görürsünüz. Bakınız. Şurada ne var arkadaşlar? Sarı şey e, yeşil elli günlük ortalama şu kırmızıyı yukarı yönlü kesmiş. Kırmızı iki yüz günlük ortalama. Zaten bakınız burada kestiği anda bu hareketi başlatmış arkadaşlar. Bu önemli. Bu formasyon önemli. Dikkatli takip edin bu formasyonları. Evet kardeşlerim. E, haber için daha fazla konuşmamıza gerek yok. Şey, Luna için. Neye bakıyoruz? Spil. Spil düzeltmeye başladı. Küçük bir kırmızıda. Kırması gereken ne var önünde? Şimdilik e, E M A elli günlük ortalamayı destek olarak almış görünüyor. Burayı kırmış. sıfır sıfır kırk dokuza kadar önü açık. Şu an kırk üçlerde. Evet. Diğer coinlere tek tek bakmak istemiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem zamanınızı fazla almayacağım. Gördüğünüz gibi bütün piyasa tek tük kırmızılar olsa da şu anda an itibariyle yeşil açılmış durumda. Bitcoin de dahil arkadaşlar. Bitcoin küçük bir yeşillikte ve otuz dokuz bin iki yüz dolarlarda. Şimdi ya sabah kalktığınızda bu piyasa kıpkırmızı olursa yazacağınız yorum, ya hocam siz yeşil dediniz ya, piyasa yeşil komple kırmızı olmuş. Ya kardeşim bir bak ben videoyu ne zaman çekmişim. Bir bak güzel insan. Bir bak. Videoyu çektiğimde şu andaki ekranın yeşile döndüğünü şu anda itibariyle söylüyorum. Ha, fiyat hareketlerini zaten grafik formasyonlarında destek ve dirençleriyle zaten izah ediyorum. Buraya gelebilir, buraya çıkabilir, bu formasyonu tamamlayabilir şeklinde. Lütfen kardeşler bunlara dikkat etmeniz lazım. Çünkü e, sizler biliyorsunuz zaten. Ben şuna inanıyorum ki şu videoların altına ben veya diğer bir analizci kardeşlerimin videonun altına ilk saniyede yazan ya, yorum yazan kardeşimiz videoyu izlemeden ya bu ne biçim video işte e, siz ne zaman başlasanız şöyle oluyor böyle oluyor. Bunlar sadece hastalıktır arkadaşlar. Bunla, bu insanlara ben hasta diyorum. Başka hiçbir şey açıklayamıyorum bunlar için. Ha, olur mu? Olur çünkü adam, vatandaşın psikolojisi o yönde çalışıyor. Bozulmuş. Evet kardeşim bozulmuş. Hangi videonun altına girse takip et, aynı kelimeleri yazan kişi aynı kişidir. Çünkü farklı kelime çıkmaz ağzından. Evet. Ha, bizde var mı? Şimdilik çok şükür. Fazla bir şey yok. Öyle yani tek tük arada damlıyor ama yine de e, yani hani şey demiş ya hocam işte Nasrettin Hoca'nın hikayesi var. Ya şimdi kripto paranın içinde onun ne işi var?
Şimdi testiyle su almaya gönderiyor. Önce dövüyor tabii. Diyor ki bana niye vurdun? E kırdıktan sonra vurmanın bir anlamı yok ki. Hani yazdıktan sonra bir anlamı yok. Ben yazılmadan önce size anlatayım da kardeşlerim. Yani en azından yazanı, bazı kardeşlerimiz yazanın cevabını veriyor zaten. Direkt yazıyor altına. Onları, e, onlara ayrıca teşekkür ediyorum. Ha, bir de yazı gelmişken aklıma yorumlarınızın hepsine tek tek cevap yazamıyorum arkadaşlar. Bunun için de kusura bakmayın. Tüm yazdığınız yorumlara buradan sonsuz teşekkürler kardeşlerim. Attığınız like için de ayrıca minnettarız. Evet, gecenin bu saatinde sizleri bilgilendirmeye çalıştık. Piyasamızdaki durum bu. Bir de Metaverse coinlerinden Gala vardı bizim, değil mi? Yani bugün önde giden yüzde on beş gibi yükselen coin'imiz vardı. Gala ne yapmış şu anda? Gala sıfır yirmi altılarda ve yüzde bire yakın tekrar yeşilde arkadaşlar. Aks, Aks nerelerde? Bakınız Gala güzel bir formasyonda şu anda. Desteği kırmış. Yukarıda sıfır yirmi yedi desteği direnci var. Kırarsa arkadaşlar Gala güzel bir çıkış yakalayabilir Gala diyoruz. Güzel bir çıkışa gelebilir. Diğerlerini yarın analiz edeceğim arkadaşlar. Starlink yalnız yüzde on bir gibi bakınız yukarıda ama o yeni fiyata henüz geçmiş değil arkadaşlar. Ee, onu, bir de meme coinlerine bakalım. Evet. Doge yeşilde, Shiba'da yeşil sıfır sıfır, yani ne bir karar aşamasında. Doge'nin fiyatı on iki yetmiş birlerde bakınız, e, E M A ellinin üzerine atmış kendini. Bakınız şu anda on iki buçuktu. on iki yetmişlere kadar gelmiş durumda. E, Shiba, Shiba'ya bakacak olursak küçük bir kırmızıda şimdilik e, dört sıfır yirmi dört yirmi beş seviyelerinde diyebiliriz. Zaten onun da direnci yirmi beş. Burayı kırması lazım önce. Evet, piyasa bu kardeşim. Bir saat kırmızı çalışır, iki saat yeşil çalışır. Onun için hiçbir paniğe gerek yok. Genellemeye bakarsak piyasa genelinde durumlar şu anda iyi görünüyor ama bu krizin yine de söylüyorum rakibi Bitcoin ve altcoin'ler olacaktır arkadaşlar. Haydi hayırlısı. Sabah görüşmek üzere. Gerçi biz sabah yatacağız. Daha henüz uyuyacak değiliz. Ee, sabah altıyı bulur bizim uyumamız arkadaşlar. Onun için öğleye doğru kalkarız. Bana <laughs> sabah iyi geceler olur, size günaydın olur arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.